Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz tabii. Fransa'ya geçelim. Ülkenin altını üstüne getiren isyanda bir hafta geride kaldı. Altıncı gece daha sakin geçti diyebiliriz tabii öncekilere kıyasla. Macron isyanın bastırılması için her şeyi göze aldı. Öldürülen Nahel'in babaannesi de yağmacılara artık durun çağrısı yaptı.
Fransa'da Nail'in ölümü sonrası altıncı gecede protestolarla geçti. Yoğun güvenlik önlemleri sayesinde bazı şehirler sakindi ancak eylemciler yine sokaklardaydı. Polisin tavrı hala sert. İşte kanıtı. Devriye aracı ıssız sokakta bir sivilin üzerine kırdı. Macron kritik toplantıda sükunetin tesisi için her şeyi yapın çağrısında bulundu.
Hier soir, euh,
Dün gece karım ve çocuklarım tam anlamıyla şoke oldular. Karım çocuklarımızı kurtarmak için her şeyini ortaya koydu ve olağanüstü bir cesaret gösterdi.
extraordinaire.
Belediye başkanının eşi tedavi altında. Evlerinin bahçesinde bir aracın kundaklanması ve çocukların ölümden dönmesine yol açan saldırı sonrası Başbakan Elisabeth Borne da ziyaret etmişti başkanı. yüz elli yedi kişinin daha gözaltına alındığı gecenin ardından Nail'in babaannesi de durun diye seslendi halka.
Dükkanları, otobüsleri ve okulları yok etmelerini istemiyoruz. Nahel'i bahane ediyorlar. Ortalık sakinleşsin istiyoruz. Polis için yapılan bağışlar içimi sızlatıyor. Kızgınım ama bu bir nefret değil.
Nefret demedi acılı babaanne. Ancak Nail'in ölümünden sorumlu olan ve açığa alınan polis için başlatılan kampanyada yaklaşık sekiz yüz elli bin avro toplandı. Lyon sokaklarında aşırı sağcıların Fransa, Fransızlarındır sloganları da tehlikeli kutuplaşmanın kanıtı.
On s'est retrouvé mardi vingt-sept juin avec quatre bus qui nous a prêté la Mercedes.
Alkol ya da uyuşturucu kullanmamıştık. Araçla otobüs yolunda giderken iki motorlu polis bizi takip etti. Siren çaldı ve Nahel aracı durdurdu.
Nous étions en train de rouler quand on a aperçu les motards de la police qui se sont mis à nous, à nous suivre.
İlk polis Nahel'e camı açmasını söyledi. Polis motoru durdur yoksa seni vururum dedi ve sonra Nahel'e silahın kabzasıyla vurdu.
Ils ont mis les gyros, on a fini par s'arrêter au niveau de la rotonde pour s'arrêter.
Nahel o anda ayağını fren pedalından çekti.
Le premier policier est venu à demander à Nahel de baisser la fenêtre.
Nahel vurulduktan sonra korkup kaçtı.
Ülkedeki uzmanlara göre sadece bir haftada tanınmaz hale gelen Fransa uçurumun kıyısında. üç bin beş yüze ulaşan gözaltılar her geçen gün artıyor. Dile kolay bin bina, iki yüz elli polis merkezi ve beş bin araç yakıldı. Turist rezervasyonlarında iptaller şimdiden yüzde yirmi beşi buldu. Maddi zarar yaklaşık bir milyar avro.